Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çokça sorulan sorulardan biri olan e, hala Battlefield biri oynayan insan sayısı var mı? Sunucular boş, ben sunucu bulamıyorum gibisinden sorular var. Onlara istinaden bir video çekme gereğinde bulundum. Umarım yararlı olur. Arkadaşlar, ilk önce oyuna girdiğinizde e, ana sayfada çok oyunculu kısmına tıklıyorsunuz. Akabinde sunucu tarayıcıya. Burada sunucular gözüküyor. Çoğu insan diyor ki benim pingim çok yüksek oluyor. Neden böyle? Yani sen çok aktif, hızlı bir şekilde oynuyorsun, pingin yok gibi. Arkadaşlar, ben oyuna girdiğimde ilk önce pinge tıklarım. Bak, burada iki tane sunucu gözüküyor değil mi? Dolu olan. Ama ve lakin şuraya ben genellikle yüzde iki yüz damage'li serverlarda oynuyorum. Şuraya iki yüz yazarsanız, saat şu an beş bu arada. Akşam olunca daha fazla oyuncu oluyor. Şuraya iki yüz yazarsanız görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar sunucu dolu. Hepsi ağzına kadar çakılı. Sıraları bekleniyor vesaire vesaire. iki yüz yazın, hem oyundan zevk alın. Yani vurduğunuz damage, örnek veriyorum silahın damage'i, hasarı, damage demeyeyim de hasarı. Ee, yüz, örnek veriyorum kırk altı hasar vuruyorsa bir silah, tabanca vesaire. yüzde iki yüz server'a girersen onun iki katı fazla vuruyor. O zaman da ne oluyor? Adama tek mermiyle öldürebiliyorsun. yüzde iki yüz hasarlı serverlar e, bayağı eğlenceli oluyor. Ben genellikle ya e, şöyle göstereyim. Ya Kalir sunucusunda ya da T-Star sunucusunda oynuyorum. Bu iki sunucu çok güzel. E, yani eğlenceli oluyor. Öyle söyleyeyim. Sizi de beklerim. Akabinde yeni başlayacak arkadaşlara tavsiye ederim. Ee, yani oyunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Keskin nişancı yüzde iki yüz damage'li sorularda keskin nişancı oynarsanız tek mermide düşer. Yani vurduğunuz her insan tek mermide düşer. Sol tarafta göstereceğim, şu tarafta. Ee, yani tek mermide insanların nasıl hızlı düşürebiliyoruz vesaire vesaire. Diyeceklerim bu kadar. Sunucular dolu. Sene iki bin yirmi beş ve hala oynayan insan sayısı çok fazla. Saat akşama doğru beş olmasına rağmen gördüğünüz gibi sunucular ağzına kadar çakılı. Kaç tane sunucu var? İnsanları bekliyor. Yani Battlefield bir hala oynanan oyunlar serisinde bir numarayı koruyor bence ki eğlenceli bir oyun bana göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Unutmadan abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ee, teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.